Gözümüzü şöyle Anadolu'ya döndürelim. Ben Anadolu'dan yeni geldim. Kahramanmaraş'ın çekimlerini yaptık. O tacın üzerinde başka bir sürü mücevherler var. Belki daha bile değerli ve güzel mücevherler var. Fakat hep onu göz ardı ediyoruz. İstanbul'a birazcık bir mola verelim. Ve ondan sonra biraz Anadolu'da nereler var? Çünkü zannediyorum biz Anadolu'nun batı tarafındakiler doğuyu, doğu tarafındakiler batıyı çok fazla bilmiyorlar. Çekimler sebebiyle Maraş, Urfa, Antep,
Antep.
Gaziantep.
Gaziantep, Kahramanmaraş, Kars o taraflarda çok bulunmak durumunda kaldığımda en son Maraş. İnanamayacağım sahnelerle karşılaştım. Medeniyetin hala gerçekten yüksek olduğu, nezaketin, çevreye saygının, birbirlerine gösterdikleri hassasiyetin çok yüksek olduğu bir şehirle karşı karşıya kaldım. Çok bakımlı, çok nefis, evet
Maraş.
Maraş, evet, çok güzel bir şehir.
Maraş. Şehrin modern yüzü de çok güzel, tarihi yüzü zaten tartışılmaz. Birazcık restorasyon ihtiyacı var.
Ne var Maraş'ta tarihi mesela?
Maraş tarih boyunca bir kere bir yol üzerindeymiş.
Biz bir dondurmasını biliyoruz.
Ha hiç de öyle değil çünkü Maraş'ın lokasyonu gereği bütün dünyanın ticaret yolu üzerinde olduğu için daima çok değerli kalmış ve pek çok uygarlık hep Maraş'ı, gerçi sadece Maraş değil, Antep'i, Urfa'yı hep kendilerine hedef almışlar.
İpek yolu üzerinde.
Çünkü bir kapı orası Anadolu'dan Asya'ya geçiş için ya da Asya'dan gelmek için ticaret anlamında. Ve pek çok uygarlık orada ele atmış ve yaşamış da, fakat her birisi de orada bir takım eserler bırakmış. O sebeple o tarihi eserler, konaklar, camiler, üstelik de Selçuklu mimarisinin eserleri çok alışık olmadığımız minare yapılarıyla camiler turistlerin çok ilgisini çekecek. Ya sonra Beyliği,
Çünkü Dulkadiroğulları Beyliği'nin başkenti olduğu için mesela Ulu Cami'nin çok sıra dışı bir minaresi var.
Başkent.
Aynı zamanda bir Başkonuş Yaylası var. Kendini İsviçre Alplerinde gibi hissediyorsun Başkonuş Yaylası'na gittiğinde.
evet. Ve Ceylan
Burası neresi?
Burası oradaki taş köprü.
Taşköprü.
Çok yakın, şehir merkezine 10-15 dakika mesafede bulunuyor.
Maraş burası yani.
Evet, Maraş.
Maraş.
Evet.
Maraş'ın bir saat kadar sürmeyecek mesafede belki Saffet'in dediği gibi dünya normlarında muhteşem bir yayla var. Zaten Maraş bir çanak şeklinde, Torosların bittiği yer ve Maraş'la ilgili bilmediğimiz pek çok şey var. O kadar çok konuda sanayide, teknolojide, tarihte, çevreye duyarlılıkta Türk ülkenin ilk sıralarında yer alan bir şehir ki dondurmasıyla evet çok meşhur ama dondurma aslında ürünlerden sadece bir tanesi. Mesela yenilenebilir enerjide belki kendilerinin verdiği bilgilerden akıyor.
Oralara girmesek, <laughs> yeni bir enerjiye girmesek.
Tamam. Gezilen yerleri anlat sen Serdar.
Tamam, en fazla olduğunu söylüyor.
Biraz Gaziantep'e git. Biraz bir saat mesafede Gaziantep.
Pekala. Biz Maraş'ın mutfağı çok lezzetli. Mutfak özel bir çörekleri var, tarhanaları var hatta.
Çok etkilenmişsiniz Maraş'tan sonra. <laughs>
Mısır'ın
Oraya taşınmayı bile düşünüyor.
Bence de.
düşünüyorum evet. Ama bakarsanız göreceksiniz, etkilenemeyecek.